Romeo'lar. Niye hep Juliet'leri seviyorsunuz oğlum lan? Ha? Niye güzellik denen şekle bu kadar heveslisiniz oğlum? Ha? Niye heveslisiniz? Bir insan güneşi de sever, bulutu da sever. Ya da bir çocuğun gülümsemesine de aşık olabilir insan. İnsan dediğin şekle aşık olmaz ki. İnsan öze aşık olur, öze. İnsan sevdiğine baktın mı? Önce şırasını görür oğlum. Şeklini şuklunu değil. Ah ulan Romeo'lar. Sevdanın içine ettiniz be. Sevdanın içine ettiniz be.
Gülün pınarları, bu nasıl aşk yarasıdır? Hiç dinmiyor sancıları. Hiç dinmiyor sancıları. Neden gülüm, neden, neden? Aşk olmadı bu cana neden?